Köpek balıklarını görebiliyor musunuz? Bak küçük küçük. Bak şurada bir tane var. Üstüne dalga geldi. Burası Hint Okyanusu, Maldivler. Burada sabah ve akşam saatlerinde köpek balıkları dolaşıyor. Ben de onları görmeye geldim. Bak orada bir tane de büyük var biraz. Evet. Başka Başka var mı? Evet, bir tane de orada var. Bu biraz büyük ama. Orada. Başka. Evet, onu çok rahat görebiliyorum ben.